Ve yine değerli protokolümüzden çok değerli Yıldırım Kaymakamımız Sayın Metin Esen tören alanımıza katıldılar.
Ali Bey, merhabalar.
Sayın Kaymakamımıza
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet.
Belediye Başkanım, AK Parti İl ve İlçe Başkan Yardımcılarım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcım, kıymetli Şirinevler Mahalle sakinlerimizle bir araya gelerek Hamamlı Kızık, Demet Evler, yine Şirinevler Mahallemiz riskli alan ikinci
Protokol, kıymetli mahalle sakinlerim, Yıldırım Belediye Başkanlığımız bünyesinde yapılan çalışmaların
Bir düğümü daha çözmenin bahtiyarlığı içerisinde bugün sizlerle beraberiz. Bu kentin ana gündemi imar konularının çözülmesi ve kentsel dönüşümle beraber kentin fiziki iyileşmesinin de sağlanmasıydı. Bir yandan biraz önce ifade ettiğim hizmetleri yaparken onlar çünkü hemen çözebileceğimiz işlerdi. İmkan buldukça, fırsat buldukça, problemleri çözdükçe hamdolsun kentimize yeni yeni mekanlar kazandırdık. Yeni mekanlar kazandıramadığımız, bazen problemleri çözemediğimiz yerde işte en büyük problemimiz imar işlerinin çözülmesiydi. İnanın bir park yapmak zor bir iş değil, kolay bir iş. Ama parkın arsasını oluşturmak zor bir iş. Kimin evini yıkacaksın, kimin arsasının üzerine yapacaksın? Kimse kamulaştırma istemiyor. Herkes okul istiyor ama kimse kendi binasının okul alanında kalmasını istemiyor. Yollarımız geniş olsun, otopark alanlarımız olsun, pazar yerimiz olsun diyoruz. Ama kimse binasının olduğu yerde bu sosyal hizmetlerin yapılmasını istemiyor. Neden? Çünkü buralar onlarca yıl önce şehirleşmeye başlamış. Anadolu'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan gelen göçle beraber herkes başımı sokacak bir yer olsun, başka bir şey istemiyorum diye büyüklerimiz bu işe başlamış ve maalesef bu mahallelerimiz, bu bölgedeki mahallelerimiz maalesef böyle oluşmuş. Hamdolsun bugün hayat standardı yükseldi. Artık sosyal alanlara ihtiyacımızın olduğunu görüyoruz. Ulaşımı daha rahat olsun istiyoruz. Mahallemizde ortaokul olsun, lise olsun istiyoruz. Anaokulları olsun istiyoruz. Aile sağlığı merkezlerimiz olsun istiyoruz. Gibi birçok sosyal hizmeti istiyoruz. Bu da aslında geldiğimiz güzel bir nokta. Şimdi işte geçmişte aldığım yer, tapu aldığım yer, evimi yaptığım yer acaba imarlı mı? Binamın ruhsatı var mı?
Burada kaç katlı bina yapabilirim? Buranın zemini sağlam mı? Gibi soruları sormamıştık. Bugün soruyoruz. Çünkü deprem de kendini güçlü bir şekilde hissettiriyor ve şehir kültürü açısından da artık bu ihtiyaçlarımızı gidermeye gayret ediyoruz. İşte bizim yaptığımız çalışmalar, bu imar çalışmaları aslında bütünüyle kentin iyileşmesiyle ilgili bir çalışmanın altı. Biz binasal dönüşüm yapmıyoruz. Biz kentsel dönüşümden bahsediyoruz. Kentin bütününün değişiminden bahsediyoruz. Çünkü biz bu yaptığımız işlerle beraber yeni yollar kazanıyoruz. Bursa'nın doğu batı aksında işte tek güzergah şu anda kentimizin, şehrimizin doğusunda Ankara Caddesi. Ama bu yaptığımız planlamayla birlikte hem Şirinevler tarafında Ankara Caddesi'ne alternatif bir yol oluşturuyoruz. Hem de hemen üzerimizde Eğitim Caddesi'nin devamında alternatif bir yol oluşturuyoruz. Dolayısıyla biz sadece binalarla değil kentin bütünüyle ilgilendiğimizi, kentin bütün problemlerine çözüm üretmeye çalıştığımızı gösteriyoruz. 2008 yılından 17-18 yıldır devam eden bir problem ve çözümü için yaklaşık 10 yıllıkta bir çalışma süreci var. Yani tarla olan bir yerin, büyük ova korumada olan bir yerin, sit dereceleriyle ilgili problemleri olan bir yerin çözüme ulaştırılması, imarlı hale getirilmesi, sağlam güvenilir yapıların yapılacağı, güzel bir mahalle dokusunun oluşacağı, parklarının, sağlık alanlarının, pazar alanlarının oluşacağı bir noktaya gelmek kolay olmuyor. Hamdolsun bugün bu arsa tapularıyla birlikte biz aslında bir sayfa açmış oluyoruz. İnşallah bu sayfayı da hep birlikte donatacağız. Bu sayfaya çizeceğimiz resim, ortaya koyacağımız tabloyu da işte kentsel dönüşümle birlikte inşallah birlikte getireceğiz. Bu yeni sayfa, bu yeni tapularınız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ümit abi, teşekkür ediyoruz.
Şirinevler Mahalle Muhtarımız Sayın Uygun Ümit Koçal, tüm komşularımız, tüm mahalle sakinlerimiz adına Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a çiçek.
Evet. Evet.
Bugün Şirinevler Mahallesi 2. ve 3. ve 5. ve 6. etap tapu dağıtım töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamda gün sadece bir tapu dağıtım töreni değil, aynı zamanda yıllardır süren bir emeğin, sabrın ve dayanışmanın meyvesini toplama anıdır.
Aleykümselam. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Merhaba, gelin.
Gel. Kaymakam Bey'le aranıza. Bu da tapumuz. Beraber tutalım. Beraber tutalım.
Evet, Sayın Kaymakamımız ve Sayın Yıldırım Belediye Başkanımızla.
Evet, hoş geldin.
Sağ ol, Allah
Allah hayırlı etsin inşallah.
Çok beklemişsin, yüzün gülüyor maşallah.
Evet, bir sonraki hak sahibimiz Sayın Behçet Kaya'yı tapusunu almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Aramıza gel. Siz de gelin. Siz de gelin. Siz de gelin. Kim?
Kız benim.
Birazdan tapusunu alacaklar.
Gel abi. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Evet. Kaç metreymiş bakalım mı bir? 100.
326 metre, 180 metre şeydir.
Sayın İmmihan Gökaçan.
Ha, o tarladan öyle düşmüş.
Allah razı olsun. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek?
Evet, alalım teyzemizin tapusunu.
Ne demek?
Evet. Şöyle tutalım teyzem beraber.
Evet, Sayın Başkanımızla tapularını takdim ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir sonraki hak sahibimiz Sayın Şaban Baysal kendisini
Hayırlı uğurlu olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Vekilimizi de tapu takdim için
Evet, beraber.
Evet.
Bina var mı?
Ha?
Bina var mı üstünde?
Bina var, üst kat.
Var. Neyse konuş.
Ama herhalde belki yola girmiş arka tarafta var.
Fark etmez onlar. Bu dönüşümle beraber bu işler düzelecek.
Valla ben istiyorum bugün de başlasın.
Heh, Allah razı olsun.
İmzayı atarım.